Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram'da takip isteği attığınız kişilerin listesine bakabiliyor musunuz? Bunu nasıl yapabiliriz? Sizlere bu videoda bunları anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi nasıl yapılır isterseniz bunu gösterelim. Evet arkadaşlar, hemen kendi Instagram sayfamıza giriş yapıyoruz. Buradan profilimize geliyoruz. üç noktaya tıkladıktan sonra burada hareketlerin yazıyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve en aşağı geldiğinizde bilgilerini indir diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Şöyle. Bakın ben önceden bir indirme talebi etmişim. Burada size indirme talep et yazıyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra bir iki gün veya üç dört gün içinde size bilgileri e-mail yoluyla gönderecekler ve indirebileceksiniz. Veya buraya arada bir kontrol edebilirsiniz. Buradan hemen çıkıyoruz. İndirdikten sonra dosyalara giriş yapıyoruz. Bakın böyle bir klasör karşılıyor bizi. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Buradan aşağı geldiğimizde Followers and Following diyor. Buna da bir kere tıklıyoruz. Ve aşağı geldiğimizde Pending Follow Request diyor. Buna da bir kere tıklıyorsunuz. Bakın zaten burada yazıyor. Bekleyen takip istekleri diyor. Burada sizin kaç kişiye takip isteği attığınız gözüküyor. Fakat onlar daha kabul etmemiş. Bekliyor, bekleniyor yani. Buradan başka şeylere de bakabiliyorsunuz. Kimlerle takipleşiyorsunuz, kimleri takip ediyorsunuz. Buradan e, bakabilirsiniz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.